Lala Şahin Paşa, Rumeli'nin Fetheden Gölgesi. Osmanlı toprakları henüz iki kıtayı birleştiren ince bir çizgiden ibaretti. Ancak bu çizginin ötesine geçen bir irade vardı: Lala Şahin Paşa. O, sadece bir kumandan değil, bir nesli yetiştiren, bir çağın istikametini belirleyen akıl ve cesaret timsaliydi. Bir bilge, bir komutan. Genç Murad'ın lalası olarak Osmanlı şehzadesini hem ilimle hem siyasetle yoğuran Lala Şahin Paşa, zamanla yalnızca bir eğitimci değil, devletin Rumeli'deki ilk büyük askeri ve idari temsilcisi oldu. 1362'de Murad Hüdavendigâr tahta çıktığında en güvendiği komutan olarak onu Rumeli Beylerbeyi ilan etti. Bu, Osmanlı tarihinde ilk kez kullanılan bir unvandı ve yalnızca Lala Şahin'e layık görüldü. Edirne'nin Fethi, Avrupa'ya Açılan Kapı. Edirne, Bizans ve Balkanların göz bebeğiydi. Şehir surlarla çevriliydi, savunması güçlüydü. Ancak Lala Şahin Paşa akıl dolu stratejilerle bu savunmayı aşmayı başardı. 1362 yılında Edirne fethedildi. Bu zaferle sadece bir şehir alınmadı, Osmanlı'nın başkenti değişti. Batı seferlerinin kalbi bu şehirden atmaya başladı. Filibe Zaferi, Bulgar direnişine darbe. 1364 yılında Bulgarların güçlü kalesi Filibe, Plovdiv, kuşatıldı. Şehir dağlık araziyle çevriliydi ve doğal savunma avantajına sahipti. Ancak Lala Şahin Paşa gece baskınları ve kuşatma düzenekleriyle Filibe'yi ele geçirdi. Bu zafer Osmanlı'nın Balkan içlerine ilerleyişini hızlandırdı. Artık Tuna'ya giden yola çıktı. Sırp Sındığı Meydan Muharebesi. Hristiyan birliğine tokat. Avrupa kralları Osmanlı'nın ilerleyişini durdurmak için birleşti. Papa'nın çağrısıyla oluşturulan Hristiyan İttifakı 1364 yılında Osmanlı ordusunu yok etmeye niyetlendi. Ancak Sırp Sındığı Ovası'nda Lala Şahin Paşa'nın komutasındaki 800 kişilik öncü Osmanlı kuvvetleri gecenin karanlığında yıldırım gibi saldırdı. 70 bin kişilik Avrupa'nın düzenli orduları bozguna uğradı. Bu savaş Osmanlı'nın Rumeli'deki kalıcılığını tescilledi. Sofya ve Gümülcine'nin fethi. İç Balkanların kapıları açılıyor. Sofya, Bizans ve Bulgar aristokrasisinin gözde şehirlerinden biriydi. Güçlü surlarla çevrili bu şehrin 1385 yılında Lala Şahin Paşa tarafından fethedilmesi, Osmanlı'nın Balkanlardaki etkisini daha da derinleştirdi. Aynı şekilde Gümülcine, İskeçe ve Draman gibi şehirlerde onun kumandası altında Osmanlı topraklarına katıldı.
Adaletli vali, mütevazı serdar, savaş meydanlarında şahin gibi süzülen bu paşa, barış zamanında da kuş gibi yufka yürekliydi. Edirne'nin valisi olduğunda halkın diline adaletiyle destan oldu. Rum, Bulgar, Türk, Müslüman ya da Hristiyan fark etmeksizin herkese aynı terazide hükmetti. Mahkemelerinde dilenci de, bey de aynı kürsüde yer buldu. Vefatı ve mirası. Lala Şahin Paşa 1388 yılında hayata gözlerini yumdu. Ardında yalnızca fethedilmiş şehirler değil, Osmanlı'nın Rumeli'deki sağlam temellerini bıraktı. Onun adı sadece kılıcın değil, aklın ve irfanın zaferini simgeler. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Rabbim Lala Şahin Paşa gibi tüm ecdadımıza rahmetiyle muamele eylesin. Rabbim onlardan gani gani razı olsun.